Evet arkadaşlar, çizim yapıyoruz. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, çizim yapıyoruz. Uçak motorumuzla beraber. Önce arkadaşlar ön düzleme giriyoruz. Bir çizim açalım. Ondan sonra da line komutumuzla beraber şöyle bir üçgenimsi ama teğet olmayacak şekilde çekelim hemen. Çektikten sonra ne yapıyoruz? Hemen buna radius kuruyoruz. Veya sketch. Ne sketch? File. E, yirmi yapalım. Tamam. Neredeyse çakışık oldu. otuz yer mi? Yemez. Tamam, yirmi de okey. Şimdi yirmi olduktan sonra buraya bir adet kare çizelim. Şu şekilde nereden başlasın? Merkezden başlasın. Ama hangi de hangi kare komutunu kullanacağımızı göstereyim hemen size. Yani bunu kullanmayacağız. Bunu kullanacağız. Şöyle bir adet karemizi de çizelim. Sonra bekleyelim. Sonra çizimden çıkalım.
And
Sonra surface komutuyla beraber extrude surface.
go to the, the extruded surface and select the template we want to extrude. And here we can see the working Yok. Bir tane
This face or this face. Yani bu yüzey ve diğeri. Yapacak olursa.
um,
Ama biraz tabii ki de önce şu ölçüleri bir halledelim. Direction to dersek şöyle bir yapalım. Şöyle bakalım. Şu şekilde bir olayımız gerçekleşiyor.
creates the
Şöyle bakabiliriz. Şöyle.
Over
Burayı da seçersek şu şekilde olacak. Yani düz kare. Ondan dolayı burayı seçmem.
as you can see here.
Yani bu şekilde işte ya çok istersek içeridekini de yapabiliriz. Şu şekilde. Bunu da seçebiliriz. Seçme, seçersek şu şekilde olacak. Seçilirse çok makul olacak ama yani şu. E, yaptığımız zaman bize böyle bir görüntü sunacak. Diyebilirsiniz ki niye böyle? Çünkü biz böyle.
Şimdi
Ya da hemen edit yapalım. Yani edit feature. Şurayı kaldıralım. Buraya giriyoruz. Hoppa. Bunu kaldırdığımız zaman ise şu şekilde bir görüntü ile karşı karşıya kalıyoruz. Diğer istersek şuraları da kaldırabiliriz. Bir daha editleyelim isterseniz. Hemen oradan şöyle kaldırabiliriz ve şöyle bir görüntüyle karşı karşıya kalmış oluyoruz. Bu seferki de bu kadardı.